Selamlar. Peacemaker'ın ikinci sezonundan yeni bir trailer geldi. Geçtiğimiz fragmanda çok bir şey vermiyorlardı. Yeni evrende bağlantıyı veriyorlardı ama şimdi bu fragmanda belirli noktalar aslında kafamızda oturuyor ve James Gunn'ın da belirli açıklamaları var. Ondan bahsedeceğim ve fragmanda gördüklerimden ve ne anlatmaya çalıştığından bu sezonun onu aktarmaya çalışacağım. Videoya geçmeden önce kanala abone olur, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir de Instagram'da da içerikler üretmeye başladım. Şuraya bir yere koymuşumdur. Bir bakabilirsiniz Instagram'a, oradan da takip ederseniz çok sevinirim. Şimdi Peacemaker'ın ikinci sezonu aslında eski DC Extended Universe, yani Zack Snyder'ın sinematik evreninden DCU, yani James Gunn'ın sinematik evrenine geçecek köprüyü oluşturan iş. İlk sezonunu çok sevmiştim. Bence ilk sezonu gayet iyiydi. Hatta çıkmış en iyi DC dizilerinden birisi olduğunu, DC işlerinden birisi olduğunu da düşünüyorum. Yani Peacemaker bayağı James Gunn'ın John Cena'ya oyunculuk yaptırdığı ve hikayesini de güzel anlattığı, diyalogların da çok iyi olduğu, müziklerin şahane olduğu bir iş. Şimdi ilk sezonda şöyle bir durum vardı. Zack Snyder'ın evreninde geçtiği için Henry Cavill'ın Superman'ini göstermeseler de Aquaman'in ve Ezra Miller'ın Flash'ını, Jason Momoa'nın Aquaman'ini ve Ezra Miller'ın Flash'ını göstermeleri, ha tamam bu evren Zack Snyder'ın evreni diyordu ve biz o evrende geçtiğini gördük. The Suicide Squad, James Gunn'ın filmi de aslında Zack Snyder'ın evreninde geçiyor. Şimdi bunu ne yapacaklar? Bunu bu sezonla beraber bir köprü niyetiyle bağlayacaklarmış. Peki bunu nasıl yapacaklar? James Gunn geçtiğimiz günde şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki bundan önce olmuş olan her şey kanondur. Kabul edilebilir bir kanondur dedi. Şimdi neyi kanon diyor, neyi kanon demiyor onu bilmiyorum ben. Çünkü en son Ezra'nın Flash'ının George Clooney'i Batman olarak getirdiğini görmüştük. Buraya koymuşumdur zaten. Şimdi bu ne alaka dediydik orada da. Şimdi bunu mu kanon kabul ediyor? Herhalde George Clooney olmayacak Batman, değil mi? Yani herhalde olmayacaktır. Yani olmasın. <laughs> Olmasın bence. Tam Michael Keaton'ı gördük, bir de George Clooney'e yapalım falan diyorsanız yapmayın ya. Gerek yok bence. Orada bir easter egg, cameo artık ne vermek istediler izleyiciye bilmiyorum ama olmasın. Ama Ezra Miller'ın Flash'ının bütün evreni değiştirdiğiyle alakalı bir atıftı. O çok netti. Ama şimdi Peacemaker'ın ikinci sezonunda bunu cep boyutlar ve cep evrenler üzerinden anlatacaklar gibi görünüyor. Şimdi James Gunn benden önce olan işte Zack Snyder'ın evrenini de kabul ediyoruz demesi biraz da bununla da alakalı olabilir. Yani Henry Cavill'ın Superman'ini de kabul ediyor. Oradaki karakterleri de kabul ediyor. Oradaki olan olayları da kabul ediyor. Ama diyor ki şimdi oradaki Peacemaker'ın bu evrene, yani James Gunn'ın evrenine geldiği bir hikaye anlatacak. Ya bakıyorsun şimdi fragmanda birden fazla Peacemaker var. Yani bu ne demek? Birden fazla cep boyut ya da işte multiverse ya da paralel evren demek. Ama şimdi insanların da yani 2025 yılına geldiğimizde inanılmaz derecede sıkıldığını bu multiverse'tür, paralel evrendir biliyorum.
Yani Marvel sizi o kadar sıktı ki, Marvel sizi o kadar yordu ki bıktınız. Bunu biliyorum bu arada. Bak biliyorum. Ama burada James Gunn muhtemelen bundan bahsetmiyor. Yani yapmak istediği tam olarak bu değil. Biz geçtiğimiz sezonda da bir cep boyut görmüştük aslında. Burada James Gunn'ın kendi Superman evreninin içerisinde de bir cep boyut, cep evren gördük. Onu bir şekilde bağlayıp başka bir evren gibi anlatmayı düşünüyor gördüğüm kadarıyla. Herhalde bizim Zack Snyder evreninde gördüğümüz Peacemaker ile şu anki işte James Gunn'ın evreninde olan Peacemaker'ı herhalde değiştirecek. Ve aslında kendi karakterini getirmiş olacak gibi bir mevzuya çıkıyor durum. Ha, bu basit bir anlatım mı değil mi bunu bilmiyorum. Şimdi resmi olarak James Gunn evreni Creature Commandos'ta başladı. Creature Commandos'ta resmi olarak bir yolculuğa çıktı, şu anda devam ediyor. Gelen bütün işler bundan sonra DC ile alakalı gelebilecek bütün işler The Batman ve Elseworlds evrenleri haricinde hepsi DC evreni içerisinde, yani DCU içerisinde olacak. Bu James Gunn'ın kendi açıklaması. Kendi söylemleri aynı zamanda. Ama bu Peacemaker dizisi şimdi ikinci sezonda birazcık daha olayları büyütüyor. Peacemaker aslında o kadar da önemli bir karakter değil gibi görünürken şimdi bütün evrenin merkezine oturan bir karakter haline geldi. Birden fazla, hatta fragmanlarda da gördüğümüz Peacemaker'lar var. İşte farklı kostümler giyiyorlar, işte farklı kasklar takıyorlar falan. Bunlar önemli detaylar ama bu anlatımı yine ilk sezondaki gibi hem eğlenceli hem de o dengeyi koruyarak mı yapacak? Ben onu korumasını isterim. Şimdi olaylar büyüdüğü zaman, ya çünkü şöyle bakın. Bir hikaye anlatıyorsun ve belli bir sınırlar içerisinde anlatıyorsun. Peacemaker aslında buydu. Belli bir sınır çizilmişti. Bu sınırlar içerisinde hikaye anlatmıştı James Gunn ve gayet iyi olmuştu ve belirli bir bütçesi vardı. Şimdi James Gunn evreni üstüne aldığı için ve çok da rahat istediği gibi at koşturabileceği için olaylar büyüyor. Şimdi bu büyüme, bütçenin artışı bende korku yaratıyor. Sebebi de şu: olaylar büyüyünce anlatması zor oluyor. Yani bunu her yönetmen sorun yaşar bence bu konuda. Yani James Gunn değil sadece. Ya James Gunn ucube karakterler getiriyor ve anlatıyor gibiden bahsetmiyorum. Anlatıyor zaten, yani nerede ucube karakter var iyi yazıyor bu adam zaten. Beceriyor yani bunu. Bu adamın işi bu. Yapıyor bunu. İyi yazıyor ama olaylar şimdi istediği gibi, ha tamam bunu da koyalım. Aa doğru lan, evren benim üstümeydi değil mi? İyi tamam bunu da koyalım. Aa bütçeyi de ben ayarlıyordum. İyi tamam hadi bunu da koyalım falan deyip böyle o rahatlık bence çok iyi rahatlık değil.
O sınırlar içerisinde yazma, o sıkıntı. Ya şimdi bunu yapamıyoruz herhalde. Tamam, bunu da koyamıyoruz. Nasıl yapalım? Ha, bu da olmuyor. O zaman şu şekilde yapalım da bağlayalım. Aa bak çok mantıklı oldu çünkü kafa yoruyordu. Ya bu kafa yorma birazcık daha dizinin üzerine kafa yorduğu için daha iyi hale geliyordu. Şimdi tabii ki ben kötü olacak demiyorum Peacemaker'ın ikinci sezonuna ama bu rahatlık beni birazcık korkutuyor. Çünkü şu an ana merkeze oturdu Peacemaker. Yani fragmanda gördüğümüz sahneler, şimdi babasının mesela bizim ilk sezonda gördüğümüzde babası farklı bir kostüm giyiyordu. Farklı bir karakterdi. Ama diğer paralel evrende gördüğümüz Peacemaker'ın babası daha farklı ve birlikte çalışıyorlar. Hatta kardeşiyle beraber böyle üçlü duvarda resimleri var hepsinin, bir kahraman olarak anılıyorlar ama öbür ilk sezondaki karakterin kardeşi ölmüş ve babası kardeşinin ölümünden bizim karakteri Peacemaker'ı sorumlu tutuyor ve bu da birazcık sıkıntıya sebep oluyor baba oğul arasında. Babasının daha farklı bir karakter olduğu, öbür tarafta farklı. Bunlar büyüdükçe, hikaye büyüdükçe işte kahramanmış aslında falan, bunlar zor anlatımlı durumlar gibi geliyor bana. Bu da hikayeyi birazcık böyle sendelemesine sebep oluyor bana sorarsanız genel olarak. Şimdi DC evreni zaten bir aya girdi. Ben Peacemaker'dan inanılmaz da ümitliyim. Peacemaker izlemesi de çok keyifli. Eğer ikinci sezonda kotarırsa, yani şöyle söyleyeyim, ben Peacemaker'a bir film gelmesini isterim. Yani Peacemaker'dan bir film izlemek isterim. Ama nasıl bir film izlemek isterim? Bütçenin madem arttıracaksınız. Yani bu ikinci sezonu da kotardın. Bu ikinci sezonu da yaptın. Çok da güzel bir ikinci sezon sundun. O zaman farklı karakterlerle ve aynı zamanda Superman de olabilir. Hatta Peacemaker'ın bu sezonunda Superman cameo'su olabilir deniyor. Çünkü Peacemaker'da Superman'de bir cameo yaptı. O Peacemaker'ın hangi Peacemaker olduğunu bilmiyoruz. Yani söylenen o ki bizim bildiğimiz ilk sezondaki Peacemaker'ın olduğu ama olmayabilir. Bilemiyoruz. Oralar biraz karışık işte. Bizim bile, ya ben içerik üreticisiyim. Hani uzun zamandır DC takip ediyorum. Eski evreni takip ettim. Bu evrene takip ediyorum. İzleyicilere aktarıyorum. İçerik çekiyorum. Okuyorum haber. Ben bile kafam karışıyor. Ya benim bile kafam karışıyor. Benim kafam karışıyorken genel izleyicinin kafasının karışmama gibi bir mümkünatı yok. O sebepten James Gunn'ın bu hikayeyi bu ikinci sezonda çözdü çözdü. Bunu sündürüp uzatıp sıkıntılı olacak şekilde çekerse bu izleyicinin kafasını karıştırır. Hatta hala şöyle söyleyeyim, bunu söylediğim için kızıyorlar bana ama bunu söylemezsem olmaz, yayınlarda da söylüyorum. The Batman filmi DCU'nun, yani James Gunn'ın kendi evreninin içerisinde olmadığı için kafa karıştırıyor genel izleyicide. Şimdi şöyle sorular geliyor işte, bir tane daha mı Batman seçilecek? Bu çocuk vardı, niye Batman seçiyorlar gibi bir mevzuya dönüyor. Onu anlatması da zor oluyor. Sizler biliyorsunuz, takip ediyorsunuz, beni izliyorsunuz, başka kanalları izliyorsunuz, haber takip ediyorsunuz. Biliyorsunuz nedir ne değildir. Yani Robert Pattinson aslında başka bir evrenin karakteri. Bunu biliyorsun ama genel izleyici ve genel izleyici de gerçekten genel izleyici. Yani Robert Pattinson mı oynuyor? Tamam gideyim izleyeyim onu diyor adam. İşte Batman gelmiş. Tamam gideyim izleyeyim onu. Şimdi Bir Batman daha seçilmiş. Onu bir yerden görüyor Twitter'da veya işte Instagram'da önüne düşüyor. Diyor ki ya bu kardeşim bu bir tane yok muydu sen şimdi onu iptal mi ettiler diyor. Ne oldu şimdi diyor, anlayamıyor. Kafası karışıyor ki çok normal. Yani biz herkes gibi zannediyoruz karşımızdakileri. Herkes gibi düşünüyoruz. Yani hepinizin çevresinde genel izleyici olan birileri vardır diye düşünüyorum. Yani o kadar da bilgisi olmayan, tamamen filmleri izleyip tamamen o filmlerin anlık keyfine varan ve sonrasında çok da düşünmeyen izleyici vardır ki. Yani şunu net söyleyeyim, sinemanın %70'i bu izleyiciden oluşuyor. Sinemanın %70'i bu izleyicilere yapılıyor. Yani o filmler %70'i onlara yapılıyor. Aslında bize yapılmıyor. Çünkü biz daha küçük kitledeyiz. Yani geneli onlara yapılıyor. Onlar mutlu olsun diye bu bol bol fan service yapıyor ya Kevin Feige Marvel'da. Yine Doomsday'de de yapacak. Yani genel izleyici birazcık da belirleyici izleyici. Şimdi James Gunn öyle bir yola çıktı ki bu Peacemaker'ın ikinci sezonuyla bu kafa karışıklığını çözemezse genel izleyici hiçbir şey anlamayabilir. Ben The Batman iptal olmalı dediğim zaman bana çok kızdınız. Evet biliyorum ama bu The Batman 2027'de gelecek. Aradan 5 yıl geçmiş. Robert Pattinson 44 yaşına geliyor. Hala 20 yaşındaki ergen Batman canlandırılacak. Ya bunu ben çok istemiyorum. O zaman şöyle yap abi. Bırak iptal et The Batman'i. De ki iptal ediyoruz. Robert Pattinson'ı ben kendi evrenime aldım de. Matt Reeves de gelsin kendi evreninde bir tane film çeksin. O evreni iptal et. Çünkü o evren inanılmaz realistik bir evren. Yani The Penguin'in olduğu Robert Pattinson'ın Batman'i inanılmaz gerçekçi. Yani o evrene Superman yakışmaz. Nasıl The Dark Knight evrenine herhangi bir süper kahraman yakışmayacaksa ona da yakışmaz. Bu sebepten iptal olması gerektiğini düşünüyordum. Yani yine Matt Reeves'e yönetmenlik verebilirsin DC evreni içerisinde. Yine Robert Pattinson'ı Batman olarak seçebilirsin. Yani bu çok zor bir durum değil. Robert Pattinson hem ünlü bir oyuncu hem de popüler bir oyuncu aynı zamanda. Hem de oldu yani çocuk oynuyor da. Onu alırsın, kullanırsın. Çok da zor bir durum değil bu. Sadece insanların, genel izleyicinin kafasını karıştırdığını düşünüyorum. James Gunn da bunu tam olarak böyle becerebilecek mi korkum var bundan dolayı. Şimdi Peacemaker'ın bu sezonu güzel olur diye umuyorum. Bir de şöyle bir durum var. Şimdi bu ikinci sezonda Rick Flag'in babası Rick Flag'i öldürmüştü biliyorsunuz Peacemaker The Suicide Squad'da. O olay da bir noktaya bağlanacak. Çünkü Rick Flag'in babası da dış işlerine bağlı ve oğlunun intikamını almak istiyor. Neden öldürdüğünü öğrenmek istiyor. Bununla alakalı bir süreç olacak. Bu olay da bağlanmalı. Şimdi Superman'de gördüğümüz Rick Flag ile bu filmde, bu dizide gördüğümüz Rick Flag de aynı Rick Flag mi onu da bilmiyoruz. Yani bunu da bilmiyoruz. Farklı da olabilir. Yine dediğim gibi bu köprü mevzusunu farklı karakterler üzerinden bağlamak, o geçiş, hatta bir tane kapı açılıyor böyle. Başka bir evren görüyorsun yani, kuru kafatası böyle. Kafatasının böyle Bayağı bir örümcek gibi bir şey olmuş yani. Böyle kapı açıldığında orayı görüyorsunuz. Lan diyorsun bu ne yani? <laughs> Bu nasıl bir şey? İşte başka kapılardan başka şeyler, başka evrenler, başka boyutlara yolculuk yapılıyor. Bu tabii ki yine az önce söylediğim gibi yani videonun başında birazcık insanları korkutuyor. Çünkü insanlar bu multiverse'den falan korktular. Buna bence çok derinlemesine girmeyecek, göstermek istiyor. Ya bakın böyle şeyler de var. Böyle şeyler de var, şöyle şeyler de var. Bunu gösterip ana hikayeye bağlayacağını düşünüyorum ama şimdi Rick Flag olayının da aslında bir noktada artık sonuçlanması gerek. İlk sezonda bunu yapmadılar ama şimdi bu sezonda Rick Flag'in babasının, onun da adı aslında Rick Flag, yani Rick Flag Senior, Rick Flag Junior. Yani onun babası. Onun intikamını alacaktır. Hani bu Peacemaker'ı öldürür anlamında demiyorum ama gerçekleri öğrenmek ya da Amanda Waller'ın arka planda neler yaptığını o The Suicide Squad'da biliyoruz. Oradan bir Amanda Waller'la bir mevzu. Çünkü aslında şöyle bir düşünce, yani çok net. The Suicide Squad'da James Gunn'ın filminde Peacemaker görevini yapıyordu. Yani Amanda Waller'ın söylediğini yapıyordu tam olarak. O kafasına göre bir şey yapmıyordu. Şimdi kafasına göre yapmadığı için bu emri kimden aldın, nasıl aldın, neden uyguladın mevzusuna gidecek durum. Çünkü bu bir nevi de asker aslında bu karakter. Yani gidip de Rick Flag'le kişisel bir husumeti yok. Yani film boyunca da The Suicide Squad'da yoktu aslında. Burada işte Amanda'nın Rick Flag'in öldürülme emrini verdiğini çıkarabilirler ve Amanda'ya olaylar bağlanabilir. Ama yine söylüyorum bakın, yani o kadar içerik üretiyorum, fragman izliyoruz, haber bakıyorum, Reddit bakıyorum, Twitter bakıyorum ama nasıl ve ne şekilde bu karakter bir köprü olarak bağlanacak onu kestiremiyorum. Evet cep evren, evet cep evrenler üzerinden aktaracaklar. O oraya gidecek, bu buraya gelecek ama bunları şimdi ben böyle o oraya gidecek, bu da buraya gelecek dediğim zaman çok basit geliyor değil mi? Basit yani. Tamam abi o zaman oraya gitsin, bu da buraya gelsin. Şimdi bu böyle anlatırsam da bunun bir anlamı olmuyor yani. Bunun bir sinematik dili olması lazım. Bunun bir gerilimi olması lazım. Bunun bir akışı olması lazım. Diyaloğu olması lazım. Müzik kullanımı olması lazım. Oyunculuğu olması lazım. Böyle o da oraya gitsin, o da oraya gelsin falan gibi çok basit kalıyor. Bunu umarım alt metnini oluşturmuştur da umarım böyle yapmaz. Hep böyle yapmaz dediğim şeyler genelde böyle oluyor ama umarım olmaz diyeyim. Yani orayı umarım yedirmiştir. Çünkü ben gerçekten Peacemaker'ın ilk sezonunu sevdim. İkinci sezonda gerçekten batırmasını istemiyorum. Genel olarak da fikirlerim bunlar. Sizler Peacemaker'dan ümitli misiniz? Hatta genel olarak şu an DC evrenini nasıl buluyorsunuz? Evet, Superman geldi, izledik, şu an 600 milyona doğru gidiyor. Kar edecek, etti diyebiliriz. Hatta Superman 2'nin de yazım aşaması başlamış falan gibi mevzular var. James Gunn yazıyormuş falan. Sizler nasıl düşünüyorsunuz? Evrenden şu an ümitli misiniz? Nasıl buluyorsunuz dizileri? Creature Commandos, Peacemaker geliyor şimdi, Superman, hatta Clayface gelecek falan. Bununla alakalı düşünceleriniz neler? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir de kanala abone olur, videoyu beğenirsiniz. Bir de Instagram'dan takip ederseniz müthiş olur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.